Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Age of History iki oynayacağız ama e, şey oynayacağız. E, üç yüz elli dört eyaletli. Mesela Türkiye'nin gerçek harita da eyaleti seksen bir ama burada iki. üç yüz elli dört eyalete şey yapmışlar. O yüzden bunu oynayacağım. Ee, zor bir şey başlangıç olsun diye de çoğu ülke yok ha. Zor bir başlangıç olsun diye e, şey Danimarka yok ya. Ben, aynen başka bir şey de yok ki bunda. O zaman e, Etiyopya olayım. Etiyopya ile oynayalım. Buradan e, eğer saldırganlık. Bu bu klasik, bu da efsanevi olacak. Şunu kapat. Ee, durun bir. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Şimdi hemen başlayalım oyunumuza. iki bin beş yüz orduyla başladık. Oo, çok iyi. Hemen araştırma puanlarımızı verelim. Bu arada herkes şaka gibi de sekiz yüz seksen var. Hemen şunları yerleştirelim. Tamam, yaptık. Teknoloji puanlarımızı şey yapalım. Çok var ya, çok çok. <laughs> Yani sonra on tane verelim de bitti bu arada. Bu da on. beş. Bunu da beş. Buna on vereceğim. Aynen böyle bir şey. Hemen biraz şey yapalım. Biraz tur geçelim. Seri seri. Yani paramız bir yüz bin olsun. Ona göre bir ayarlama yapacağım. Şu an aslında bizim ekonomi savaşta da yok. Hemen gözetleme kulesi inşa edelim. Kale inşa edelim. Ve de buraya ikmal kampı inşa edelim. Evet. İlk seçeneklerimiz bu. Tamam. Şimdi ülkede enflasyon çıktığına göre ülkede fazla para var. Tamam, bu on altı bin. Ee, Tamam. Sen gel buraya. Hemen buna savaş aç. Ve hemen yendik. Evet. Hemen bu toprağı ele geçirelim. Sonra dönelim. Tamam. Her yere bir ikmal kampanyası açacağım. Önemli olabiliyor. Cephanelik. Cephanelik de ordu çıkarmayı sağlıyor ya, o yüzden. Atölyeleri de inşa edeyim. Şunları hemen bir yapalım. Tüm atölyeleri inşa ettim. Biraz daha hemen tamam atölye. Tamam, atölye. Tamam, burada da atölye. Çiftlik açayım. Hemen biraz tur geçelim. Hemen yapalım bunları. Tamam. Hemen <sighs> biraz tur geçelim. Paramızı biriktirelim. Ve de tamam. Tamam. Araştırmaya vereceğim. Çok araştırma olmayacak gibi. Nüfus artışına vereceğim. Biraz daha tur geçelim de paramız birikip mesleği yapalım.
Neredeyse yüz bin dukat oldu. Heh, tamam be. Sonunda. Biraz da hadi, hadi biraz daha hızlı. Şu teknoloji dünyasında şey olalım ya. Hadi be. Brezilya bizden daha önde şey oldu. Neyse biz bir daha yaparız. Tamam, biz de geliyoruz onun arkasından. Tamam. Hemen yapalım. Ayda bu ne ya? Yuh. O ordu ne? O ne öyle? Kredi çek kredi. Durdur şu yatırımları da. Ne yapıyor? Yuh ya. Hadi lan o ne? Hayır ya. Dur bir. Ee, hayır hayır hayır. Hayda. Bu ne? Hayır. Sen savaşta değilmişim birader. Niye savaşmıyorsun? Benim bir topraklarımı kurtarsınlar da. Ha tamam. Geri döndüm. Da hiçbir ordum yok ki. Hayır.
Tamam. Oh. Şimdi tüm şeyleri ödeyelim. Allah aşkına ya, verdiği krediye bak. Utan utan. Tamam. Oh be. Oh be. Sasat'ın ülkelerine güçlüydü be. Teknolojik olarak altın çağdayız. Neyse, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bak burada işsizlik yirmi üç nokta yediymiş. İyi aslında. Ha tamam, bak bunları da açayım bari. Tamam. Festival falan düzenleyelim de halkın mutluluğu bir yerine gelsin ya. Tamam. Ve de işsizlik oranı artmış. Neyse, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.